Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere ürünleri nasıl gönderdiğimizle ilgili bir video çekeceğiz. Gel kamera göster. Bakın bu elimde gördüğünüz kuru buz eksi yetmiş sekiz derece. Kuru buz şöyle sıcakla temas ettiğinde hem ortama böyle buhar kaplatır hem de kargoda ürünleri sapasağlam ulaşmasını sağlıyor arkadaşlar. Bakın böyle bütün ürünleri strafor köpük kutularda ve kuru buzlarla sizlere gönderiyoruz. Kargoda gönderirken sorun olmuyor mu diye soran çok kişi var. Mesela İzmir'e nasıl gönderiyoruz? İstanbul'a nasıl gönderiyoruz? Antalya'ya nasıl gönderiyoruz? Şöyle bir görün. Hep birlikte siz de izleyin. Bakın bütün ürünleri böyle strafor kutularda kuru buzlarla sizlere gönderiyoruz. Kargoda gelirken de hiçbir sorun olmuyor teslimatlarımızda. Ver bakayım oğlum kuru buzu. Bak şöyle bir koli için, böyle bir koli için iki paket kuru buz koyuyoruz şöyle. Ürünleri kargoda soğuk tutsun diye. İki paket kuru buz koyduk. İki tane de buz aküsü koyuyoruz. Buz aküsünü koymamızın amacı da yolda gelirken arkadaşlar şu kuru buzlar eridiği zaman buz akülerini donduruyor. Buz aküleri buz tutuyor bu kuru buzun yanında. Kuru buz eridiği zaman da buz aküsü devreye giriyor ve ürünlerin sağlam, soğuk bir şekilde sizlere ulaşmasını sağlıyor. İşte bu şekilde Türkiye'nin her noktasına, her köşesine gönderiyoruz. Hiçbir sorun da olmuyor. Bazen ulaşanlar içinde geç ulaşan olduğu zaman şu kuru buz eriyor arkadaşlar. Eriyince bu kuru buz eridiği zaman su olmuyor arkadaşlar. Bakın şöyle buhar olup kaybolup gidiyor. Su olmadığı için de insanlar şöyle düş-, söylüyorlar, söyleyenler oluyor. Diyor ki ya benim kolimin içine kuru buz koymamışsınız. Kuru buz koymadan hiç kimsenin kargosunu buradan çıkarma ihtimalimiz yoktur. Herkesin kolisinin içine mutlaka iki ya da üç paket kuru buz koyuyoruz. Ama ne yapıyor? Kargoda böyle eridiği için buhar olup kayboluyor. Kaybolduğu zaman da insanlar işte benim kolime kuru buz koymamışsınız dedikleri oluyor. Bütün ürünleri kuru buzla strafor köpük kutularda ve buz aküleriyle bu şekilde sizlere gönderiyoruz arkadaşlar. yüzde doksan sekiz oranında da teslimatlarımız sapasağlam şekilde ulaşıyor. Yani yüzde ikilik de bazen kargodan kaynaklı, bazen müşteriden kaynaklı hatalar olabiliyor. Telefon numarası yanlış yazılmış oluyor. Adres yanlış yazılmış oluyor. Ama yüzde doksan sekiz oranında sapasağlam şekilde ulaştırıyoruz. yüzde doksan sekiz de gerçekten mükemmel bir orandır. Yani bunca yıldır binlerce kargo gönderen biri olarak söylüyorum. yüzde doksan sekiz teslimat mükemmel bir teslimat. İkinci günde, ikinci günde yüzde doksan sekiz teslimat yaptırıyoruz. Bu da mükemmel bir teslimat.